2022'den itibaren yaptığımız kazılarda anıtsal Hitit yapısına rastladık ve anıtsal bir giriş de var burada gördüğünüz gibi. Ve geçen sene burada çivi yazılı belge bulundu. Bizim A alanı dediğimiz alanda bir tapınak yapısı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu tapınağın da meşhur Şavuşka Tapınağı olabileceğinin düşüncesindeyiz. Tüm çivi yazılı metinlerden anladığımızda dini faaliyetler, festivaller sürekli burada yapılmaktaydı. 14. 13. yüzyılda Kayalıpınar'ın zaten diğer çivi yazılı metinlerden bildiğimiz üzere de önemli bir yerleşim olduğunu ve kraliyet ailesinin de burada yaşadığını anlayabiliyoruz. Envanterlik eser şu ana 100'e yakın çıktı. Bunların hepsi zaten Sivas Müzesi'ne teslim edildi. Onların arasında her döneme ait eserler var. Zaten Kayalıpınar Paleolitik çağdan Selçuk dönemine kadar kesintisiz olarak bir yerleşim yeri.